Allah'ın kitabı bu. O söylemiyorsa benim söylememem icap etmez. Ben söyleyeceğim. Mutlaka Allah'ın kitabı. Allah'ın kitabı hiçbir hocanın el altında değildir. Mutlaka Kur'an'ın hükmü söylenecek. Ama kızacakmış kızsın, darılacakmış darılsın. Efendim ekmeğimi kessin, gırtlağımı kes, kessin. Allah'ın hükmü yaşasın. Allah'ın hükmü yaşasın sanki. Bilmek lazım. Olmayacak. Onların tabi olduğu ilahla öbürünün aynı değil işte, Kur'an söylüyor bunu. اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Hevasını, NEFSİNİN ARZULARININ peşinde giden adam nefsini Allah kabul etmiştir. İttehaze, ittikad etmiştir. Evet. Mesele İslami açıdan ele alındığı zaman böyledir. Ama şunun bunun keyfine göre izah ederseniz o İslam olmaz. O da kendi keyfini ilah kabul etmiş olur. Buna imkan yok.